Herkese selam arkadaşlar. Ben Ezgi Oyunu kanalından Ezgi. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Güzel olacağına inanıyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki de her zaman olduğu gibi. Pacman Duvar diye bir oyun. Biz Pacman diyelim sadece. Burada ne işe yaradıkları yazıyor zaten. Şöyle hemen oyuna başlayalım isterseniz. Yön tuşlarıyla oynanıyor arkadaşlar. Öyle yani. Böyle büyük alan almaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Kısaca duvar örüyorsunuz diyeyim. Evet. Şurada yazan puanı tamamlamaya çalışıyorsunuz. Şu anda şurada yaptığınız, sizin yaptığınız puanlar. Şurası da yapmanız gereken puan. Şu anda 46'yım ben. 80 yapmam lazım. Evet, öldüm. Şurada can yazıyor arkadaşlar. Şurada da skor yazıyor zaten. Devam edelim. Evet. Evet. Burada ama evet 80'de 82 yaptık biz arkadaşlar. Öyle yani. Böyle devam ediyor. Sonra yön tuşuna bir tanesine basıyorsunuz yön tuşlardan. Ah, çok hızlı geldi. Yetişemedim. Şu turuncu olan şeyden de kaçıyorsunuz. O duvarın üstünde olsanız da o size yetişiyor arkadaşlar. Yani 51. 51 olduk şu anda. Evet. Son canımız arkadaşlar. Ölmemeye çalışacağız. Öldük arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi try again diyor. Yeniden başlatıyoruz. Kaldığımız seviyeden devam ediyoruz. Öyle. Hop. Şurada vişne var. Hızlanalım biraz. Vişne hızlandırıyor arkadaşlar sizi. Hop hop. En sevdiğim bence bu. Yani benim favorim vişne. Sizinki ne bilmiyorum. Ben vişne diyorum. Geçtik arkadaşlar. Yön tuşuna basıp devam ediyoruz. Şimdi bir şey yok diyorsunuz ya. Bakın şimdi ne oluyor arkadaşlar. Şimdi. Çabuk ah. Böyle duvar, büyük bir duvar alayım. Şöyle ikiye böl, ikiye böl. Oh, son anda. Çabuk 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 çabuk. Uç, evet. Şuradan bir vişne alayım da bir dakika. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Düşündüğünüz gibi değilmiş yani, kolay değilmiş göründüğü gibi. Şu mavi şey yaptığınız duvarların içinden geçiyor arkadaşlar. Şimdi kırmızı. Kırmızı şöyle şey yarıyor arkadaşlar. Kırmızı bize zorluğu şu. Bizim yaptığımız duvarları yıkmak yani, işi gücü o. Şimdi bakın. Görüyorsunuz duvarı yıktı yani yaptığımız duvarı. Bileniniz vardı, bilmeyenler için anlatıyorum şu anda. Yani bilmeyen yoktur falan demeyin yani. Aa, şu ne işe yarıyormuş? Ha, mavi yapıyor, o zaman biz onu yiyebiliyoruz yani, değil mi? Hop. Aa, öyle niye şey oldu? Neyse. Anlamadım arkadaşlar ama neyse. Tam yavaş oldular. Tamam. 81-84 yaptık arkadaşlar. Bir sonraki seviyeye geçtik. Kaçıncı seviye? 5. seviye. Bu Go Pacman Go. Hadi Pacman, hadi Pacman diyor. Level 5. Canımız bir tane var. İki tane diyelim biz ona. Çünkü sıfırı da bir kere sayıyor ya. Hani. Yaparız arkadaşlar, biz yaparız ya, sıkıntı yok. Ah, kaç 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 kaç. Böyle alırsam tamamdır. İki hakkımız vardı. Hadi devam arkadaşlar. Alacağız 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 arkadaşlar. Lan. Aa, pardon, şunu söylemeyi unuttum. Kendi duvarınıza çarpınca da ölüyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum, özür dilerim. Hem de göstermiş oldum. Hop, hızlı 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 işimizi görelim biz. Of, unuttum. Üzgünüm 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 üzgünüm. Özür dilerim, unuttum ben ya. 65 yapma lan. Son hakkımız arkadaşlar bu. İyi kullanmamız lazım hakkımızı. Şöyle, evet, onun yerinde yaptık ve 82 ile levelimizi atladık. 6. leveldeyiz. Beğenirseniz devamı gelecek arkadaşlar. Öyle yani. Çabuk çabuk uç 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 uç. Evet. Of, çıkmasaydın sen ya. Hop uç. Evet, hop hop. Ah, çok çıktı. Aa, pardon, özür dilerim. Hadi bakalım. Şu onlar bizim şeylerimizi yiyince arkadaşlar bize bir şey yapmıyorlar. Ya da hızlanmıyorlar falan. Resmen buzu yeseler bir şey olmuyor yani.
Kulaklık kullananlar için saygı duyuyorum. O sesten sonra yani. 60 ya da 76 76. Of. İsterseniz arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim ben. Bundan sonra yeni bir video gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Onda takipte kalın yani. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.